E-ticaret sitesinin fonksiyonları hem kullanıcı deneyimi hem de satışların artması için çok önemlidir. İyi bir yazılıma ve altyapıya sahip olan e-ticaret sitesi, kârı arttırıcı bir unsur olabilir. E-ticaret sitesinin temel fonksiyonları kullanıcı deneyimiyle doğru orantılı olmalıdır. Rekabetin dorukta olduğu e-ticarette online alışveriş için kullanıcılara sunulacak olan fonksiyonlar potansiyel müşterilere erişim olanağı sağlar. Satışların artması ve e-ticaret sitesinin etkili olması için e-ticaret platformunun bazı özelliklerle donatılması gerekir. Kullanıcılara kolaylık sağlayacak ve satışları artıracak olan fonksiyonlar altyapı veya tasarımla ilgili olabilir. E-ticaret sitesi tüm bu fonksiyonların bir araya gelmesiyle ideal bir kullanıcı deneyimi sunabilir. Bir e-ticaret platformu ararken aklına gelen ilk şey fiyattır. Hangi ticareti yaparsan yap, e-ticaret altyapısı için ne ödeyeceğini bilmen gerekir. Hemen hemen tüm platformların ücretlendirme şekli aylıkken ülkemizde yıllık olarak alınmaktadır. Alınan platform türüne bağlı olarak maliyetler değişkenlik gösterebilir. Platformla ilgili işlem ücretlerini de düşünmelisin. Kesinlikle daha ucuz bir fiyata ihtiyacın olan şeylerden asla fedakarlık etme. En iyi sonucu elde etmek için her bir platformun artı ve eksilerini tartmaya çalış. Ayrıca müşterilerin nasıl ödeme yapacaklarını düşünmelisin. Bazı platformlar üçüncü taraf satıcılarla ödeme yapma imkanı sunmazken bazıları rahatça entegrasyona uyumludur. E-ticaret altyapısı sağlayıcılarına bakarken göz önünde bulundurman gereken bir diğer faktör entegrasyon ve eklentileridir. Shopify gibi çoğu platformda işini yürütmen için birçok araç bulunur. İşletmenin ihtiyaçları senin için en uygun olan eklentilere karar verirken belirleyici bir faktör olacaktır. Farklı platformlara bakarken hangi araçlara ihtiyaç duyacağını düşün. E-ticaret işletmeleri SEO çalışmalarından muaf değiller. E-ticaret sitenin sıralamasının arama sonuçlarında yüksek olması oldukça yararlı olacaktır. Aramaların yaklaşık %60'ının mobil cihazlardan yapıldığını biliyor muydun? Giyim odaklı e-ticaret siteleri için bu oran %80 civarında. Mobil kullanılabilirlik e-ticaret alanında çok önemlidir. Her aygıttan ve tarayıcıdan erişilebilen bir web sitesinde dönüşümler çok daha iyi olacaktır. Web sitem mobil dostu olacak mı olmayacak mı? E-ticaret altyapısı alacağın firmaya bu soruyu mutlaka sormalısın. Herhangi bir işin kilit yönü müşteri hizmetleridir. Yazılım kesintileri ve sunucunun kapalı olma süresi genellikle senin kontrolün dışındadır. Müşterilerinin sitene erişiminin engellenmesi hem gelirini hem de marka imajını etkileyebilir. Sana yardımcı olması için arayacak birine sahip olmak çok önemli bir faktördür. Her bir altyapı sağlayıcısının müşteri hizmetlerine bakmanda fayda var. 7 gün 24 saat erişilebilirler mi? Onlara nasıl ulaşabilirsin? Kaç seviyede destek sağlanır ve bunun maliyeti nedir? Bu soruları düşün ve platformuna karar vermeden önce bunları mutlaka araştır. Hiç kimse taslak halinde olan bir web sitesine kredi kartı bilgilerini girmek istemez. Bu yüzden güvenlik tüketiciler arasındaki en büyük endişelerden biri haline geldi. Günümüzdeki yazılımların çoğu standart olarak sağlam bir güvenlik ortamına sahip olsa da siz yine de altyapınızın müşteriler için güvenli satışı desteklediğinden emin olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.